Pazar günleri her yer kapalı olduğu için, yani kapalı oluyormuş. Ben de ilk defa pazara <laughs> geçeceğim burada. Alışveriş yapmaya geldim. Yiyecek bir şeyler bakmaya geldim buradan. Biedronka'dan. Fiyatlar gayet uygun duruyor. Bakacağız şimdi, gidip bir şeyler alalım. Yumurta alayım. Ekmek al, ekmeğim var. Peynir alayım. Evet, peynir. Görüyorum ki cumartesi günü alışveriş yapmamalıyım. Çünkü her yer çok kalabalık. Çok kalabalık, kesin çok sıra olacak. Bundan sonra demek ki cumartesi değil, <laughs> birkaç gün öncesinden alışverişe gelmem gerekiyor. Evet, buraların üst katı falan varmış böyle Biedronka'nın. Üst kata çıkıyorum. Su, suyum var gerçi ama yine de bir tane su alayım. Suyu çok tüketiyorum. Başka ne alacağım? Yumurta almam lazım. Peynir almam lazım dedim. Bakacağız. Biraz yürüyelim. Kahvaltıyı gerçekten çok önemserim. Çok önemserim. O yüzden ne gerekiyorsa alacağım. Zeytin alıyorum. Umarım güzelsindir zeytin. O kadar saattir buradayım ki. <laughs> Ev arkadaşlarım beni arayıp merak ettiklerini söylediler. Neredeyim diye sordular. Çünkü bayağıdır buradayım. Bitecek ama. Yani peynirimi arıyorum. Peynirimi bulursam bitecek. Aldım bir peynir. Bakacağız. Ama fiyatlar ucuz ya. Cipsi bile zloty aldım. E, reçelim beş zloty'ydi. Ekmek iki zloty'ydi. E, pesto sosu pahalıydı. beş zloty'ydi. Diğerlerine göre kıyasla. Bakacağız. Kasada bakalım neler olacak. Bu kadar alışverişim. yüz yirmi beş zloty tuttu. Okulun verdiği çanta işime yaradı gerçekten. Sadece yüz yirmi beş zloty. Bugün pazar, her yer kapalı olduğu için alışveriş yapmıştım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım, kahve yapacağım. Ve valizimi toplayacağım artık, odama, dolabıma yerleştireceğim. Şimdi bugün valiz hazırlama ve video editleme günü. Dün aldıklarımla kahvaltı hazırlayacağım kendime. Kahve yapacağım. Sonunda kahve aldım. Öyle bir gün olacak, bakalım nasıl olacak. Rafları böyle paylaştırdık. Burası benimki. İşte burada diğerlerininki var falan filan. Şimdi buzdolabımı göstereyim. En üst rafta benimki. Dün bir de bunu aldım yoğurttur diye. Umarım yoğurttur bu arada. Bakacağım ne olduğunu.
Evet, gelirken ne getirdim? Eşyalarımı vakumlu poşetlere koydum. Ve çok güzel yer alan açıldı. Ne getirdim? Benim için olmazsa olmaz ne varsa onları getirdim. Kışlık getirdim, yazlık getirdim. Kombinlerim için dedim ki hani yazlık giyerim, üstüne kazak atarım, fotoğraf çekineceğim de işte cropla kalırım falan filan diye bir şeyler düşündüm. Sonra ilaç getirdim. İlaçları reçetesiz almıyorlar zaten uçağa. Hepsine gittim, reçete aldım. İlaçlarımı getirdim, işte ateş düşürücü. İşte dedim Erasmus'a gidiyorum, bana hani bir şeyler yazar mısınız dedim. Onlar da doktorlar da ona göre yazdı zaten. Türk çayı getirdim ama zaten burada varmış. Kahve yok, Türk kahvesi bulamadım ama belki ben göremedim yani bulamadım. Vardır. İşte saç şekillendiricimi getirdim. Bakım ürünlerimi getirdim. Takılarımı getirdim. Böyle şimdi bugün odamı toplayacağız. Öncelikle söylemem gereken bir şey var bence. Yer kaplamasın diye havlu, böyle bir havlu alın. İncecik. Ee, kendi kendine kuruyan havluların adını unuttum şu an. Mikro, mikrofiber havlu mu ne? Ondan alın. Aşırı az yer kaplıyor ve hiçbir şey yani. Dümdüz. Ve çabucak kendiliğinden kuruyor. Decathlon'dan aldım ben. Gayet de taşınabilir. Süper bir şey. Sonra saç kurutma makinesi getirmedim. Saç kurutma makinesi yerine bu ısıtmalı zaten. Ee, saçımı kurutuyor. Bunu getirdim sadece. Yer kaplamasın diye çıkıyor başlığı. Hep minimalize olmaya çalıştım. İki takım getirdim. Eşofman takım getirdim. Ee, atkı getirdim. İki, bir kaban getirdim. Ee, kıyafetlerimin üstüne giyerim. Kabanı giyip geldim zaten. Yer kaplamasın çantamı diye. Çizmemi giyip geldim. Ee, bir de bot getirdim. Bir de spor ayakkabı getirdim. Hepsini de sığdırdım. Vakumlu poşetler. Yani alanı açtı bana hepsi. Ve toplam kaç kilo geldi? kırk kilo, otuz beşi bulmadım sanırım. Hepsi de sığdı. Kabin valizi getirmedim. Bu çantayı getirdim. Buraya ayakkabı bölmesi burası. Sırt çantası ve bir tane de valizle geldim. Şimdi odamı yerleştirme zamanı. Size bir şey göstermem gerekiyor. Bakın. Martina bana hediye paketi getirmiş şöyle. Ee, ilk buluştuğumuzda. O benim seya-, e, rehberim gibi bir şey. Ben okula gelmeden başvurmuştum. Buddy sistem diye bir şey vardı. Yani ben çevremde Martina kadar bana yardım eden başka bir buddy yok yani. Kimse tanımıyor kendi buddy'sini. Bana böyle hediyeler getirmiş.
Defter, kalem. Çok güzel değil mi? Burada bir sürü şeker, çikolata. Çok ince düşünceli, çok harika biri gerçekten. Kıyafetlerimizi katlayarak devam edebiliriz. Hiçbir sorun da olmuyor vakum poşetlerde. Bir gün önceden yaptım, vakumladım. Sonra da gelir gelmez vakumları açtım. Yerleştirmesem bile açtım. Çünkü bozulmasın falan diye. Gayet de düzgünce kaldı. İki tane de çanta getirdim. Bir kombinlerime uyacak bir çanta. Bir de böyle büyük bir çanta getirdim. Yani bilmiyorum. Bence böyle büyük bir çanta çok gerekli. Islak mendilimi koyuyorum. Tripodumu koyuyorum. Tabletim sığıyor. E zaten pasaportu sürekli yanımıza taşımamız gerekiyor. Ayrıca işte kimlik kartım, banka kartlarım falan, bütün yani bölmeleri falan var bir sürü. Aşırı kullanışlı. İyi ki de bunu getirmişim. Çünkü zaten kombinime uymazsa eğer ki uyar zaten de uymazsa mesela fotoğrafta gözükmez çantam. Yanımda taşırım. Bir de ben şöyle bir ütü getirdim. Benim eşyalarım buruşabilecek eşyalar. O yüzden böyle askıda ütülenebilecek bir ütü getirdim. Kendime böyle bir raf getirdim. Çok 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 kullanışlı. Sanırım Ikea'dan aldım. Böyle bir raf. İnternetten söylemiştim. Çok da güzel kullanışlı. Zaten mesela bunların hiçbir kaplama alanı yok. Bu vakum olunca hemen küçüldü ve her şeyim sığdı. Dut çayım için dut aldım geldim. Gelmeden idrar yolu enfeksiyonu kapmışım. O yüzden dutun çok iyi geldiğini söylediler. Şimdi raflara koy, raflara ayırdığımı söylemiştim zaten. Benim Karadeniz çayının ortama girişi. Midemi bozduğumda sadece çay peynir ekmek yiyebildiğim için çay çok önemli benim için. Onu riske alamazdım. Sonra şöyle bir şey yaptım. Banyoya herkes işte eşyalarını falan koyuyor. Ben açıkta bırakmak istemedim. Benim şöyle bir çantam var. Seyahat çantam. Bunu bütün bakım ürünlerimi koydum. Şöyle göstereyim. Her şeyim burada işte şampuanım, saç şampuanım, deodorantım, maskem, diş fırçam, mikis, mikis Allah bunu getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonra bunu kapatıyorum fermuarıyla. Ve hop bunu böyle koyuyorum. Hostelde falan lazım olur diye kilit getirdim. Eczaneden e, bana ilaç yazar mısınız dedim aile hekimine. Yazdılar. Baş ağrısı için aldım. E, soğuk algınlığı, ateş düşürücü. Reçetelenmeden e, uçağa almayabilirler. Benim reçeteliydi. Bence siz de bunları getirin çünkü burası çok soğukmuş. İşte herkes hasta oluruz falan dedi. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağladım. <laughs> Her şeyimi garantiledim.
Bakın, bu o kadar harika bir buluş ki. Çantama sığıyor, küçücük ve en önemlisi kotu bile ütülüyor. Bakılmadıktan sonra belki buruşmuştur kıyafetlerim falan diye ben getirdim. Ki zaten normalde de böyle pantolonlarım ütülenecek tarzda olduğu için ütü bana çok gerekli. Bu benim için inanılmaz kolay oldu benim. Ama şimdi bütün kıyafetlerimi ütülemek istiyorum. Hem çok kolay, ütü yapmaktan hiç hoşlanmam ama bu o kadar keyifli ki. Hemen hop bitiyor yani. Muhteşem. Böyle seyahat çantası da var. Wait.
Okay.
Yeah.